Tarafta 82 Anayasası'nın mimarı, diğer tarafta bilim adamları. Evren konuşuyor, hazır ol vaziyetinde bekleyen bilim adamları ise dinliyor.
Biz o 12 Eylül günü Türk milletine yaptığımız konuşmayı hazırlarken her satır üzerinde tekrar tekrar durduk. O zaman bu konuşmamı bütün basın ve bütün Türk milleti tasvip etmiş ve imzasının altına atarız demişlerdi. Şimdi sırası gelip bazı konulara el atınca tabii geçmiş unutuldu veya başka maksatlarla bu konuyu istismar etmek istiyorlar. Eğer özellikle her şey halledilmiş olsaydı birçok müessesemizi özerk yapar çıkardık. Vilayetlerimizle, valilerimizle özellik yapardık. Her vilayet kendi kendini idare etsin derdik. En iyi şekilde demek buymuş. O bölgenin halkı kendi valisini seçsin. Devlet üzerinde hiçbir şey olmasın. Devletin bir otoritesi hiçbir zaman düşünülmedi. Biz zaten üniversitelerin ilmi özelliğine bir şey demedik. Ama düşününüz ki 7-8 bakanlığın bütçesi kadar bir bütçeyi kullanan bu kadar 19 tane üniversite diye karışan, ona yön verecek olan devletin bir müessesesi yok. Kaç tane bu ülkeye istikbalde doktor lazım? Kaç tane mühendis lazım? Kaç tane veteriner lazım? Bunun hesabını devlet yapar. Onun içindir ki idari bakımdan bazı kısıtlamalar getirdik ve bu yetkileri de yine hem üniversitenin, hem devlet başkanının, hem de yönetimin seçtiği değerli üyelerden müteşekkil bir heyete tevdi ettik. Bir devlet başkanı düşününüz ki bütün milletin reyiyle seçilmiş veya milletin vekilleri tarafından seçilmiş, ona itimat etmiyoruz. 45 milyonu temsil eden bir makamın seçtiği kişilere itimat etmiyoruz. İlla istiyoruz ki üniversite kendisi seçsin. Bu gibi propagandaları yapacağınız çalışmalarla sıfıra indireceğinize ben gönülden inanıyorum. Ve bu müessesenin hem üniversitelerimize dolayısıyla Türk milletine büyük yarar sağlayacağına güveniyorum. Eğer kanunun hazırlanmasında bazı noksanlıklar veya hatalar olmuş ise bu da tatbikinden sonra Vaki olacak uyarılarla düzeltilebilmesi her zaman için mümkündür. Bunu diğer kanunlarımızda yapmışızdır. Bunda da yaparız. Yeter ki evvela şu kurul vazifeye başlasın ve bunun neticesinde ne gibi aksaklar meydana gelmişse onu görelim. Onu gördükten sonra bazılarını da düzeltme imkanını bulabilelim. Sizi tekrar candan kutluyorum ve görevlerinizde başarılar diliyorum.
Evet, bu detayı şu anda halen yürürlükte olan anayasayı hazırlayanların zihniyetiyle ilgili iyi bir örnek olduğu için sizlerle paylaşmak istedik. İsterseniz şimdi de 1980-83 yılları arasındaki Türkiye'yi kısaca hatırlayalım. Bu dönemde Türkiye'nin nasıl yönetildiğini ve ülkede neler yaşandığını biraz da rakamların yardımıyla anlamaya çalışalım.
12 Eylül 1980'den 7 Kasım 1983'e kadar Türkiye'yi 5 generalden müteşekkil Milli Güvenlik Konseyi yönetti. Bu dönemde konsey yasama, yürütme ve yargı erklerinin tamamına el koydu. Yasama organı Türkiye Büyük Millet Meclisi boşaltıldı. İçindekiler yani halkın seçtiği parlamenterler gözaltına alındı. Yürürlükteki anayasayı rafa kaldıran Milli Güvenlik Konseyi bu 3 sene boyunca pek çok kanun çıkardı ve bu kanunlar hiçbir mekanizma tarafından denetlenmedi. Dolayısıyla bunlar kanundan çok birer ferman niteliğindeydi. Konseyin darbeden 46 gün sonra çıkardığı anayasa düzeni hakkındaki kanun, askeri yönetimin 3 yılı hakkında bir fikir vermeye yeterli olacaktır sanırız. Bu kanunun maddeleri şu şekildeydi. 1. 12 Eylül 1980 tarihinden itibaren meclisin bütün yetkileri konseye, Cumhurbaşkanının bütün yetkileri de devlet başkanına yani Kenan Evren'e geçmiştir. 2. Milli Güvenlik Konseyi'nin yayınlayacağı bildiri ve kararlar ile çıkarılacak bütün Bakanlar Kurulu kararnameleri hakkında hiçbir şekilde dava açılamaz. 3. Eğer Milli Güvenlik Konseyi'nin bildiri ve kararlarında eski anayasaya aykırı hükümler varsa bunlar anayasa değişikliği olarak, eski kanunlara aykırı hükümler varsa bunlar da kanun değişikliği olarak kabul edilecek ve yürürlüğe girecektir. 4. İhtilal tarihinden itibaren devlet memurları hakkında yapılan işlemlerin ve alınan kararların yürütülmesinin durdurulması için dava açılamayacak.
Bu kanun maddeleri aslında tek bir şey söylüyordu. Demokrasi öldü, yaşasın oligarşi. Bu 3 sene boyunca konsey yürütme erkine de el koymuştu. Bu işi kendi tayin ettiği kişilerden oluşan bir hükümet vasıtasıyla yürütecekti. Hükümetin başına eski Deniz Kuvvetleri Komutanı Bülent Ulusu'yu getiren konsey, biraz önce okuduğumuz kanunla icraatları koruma altına alınan bu kabinenin bütün bakanlarını hem tayin etti hem de teftiş etti 3 sene boyunca. Bu dönemde bütün mahkemeler sıkı yönetim mahkemelerine dönüştürülmüş ve askeri hakimler görev yapmaya başlamıştı. Yargılama süreçlerinin hızlandırıldığı bu dönemde ülkede 650 bin kişi gözaltına alındı, 230 bin kişi yargılandı. 71 bin kişi Türk Ceza Kanunu'nun 141, 142 ve 163. maddelerinden yani ifade suçundan yargılandı. 12 Eylül askeri yönetiminin devam ettiği 3 yıl boyunca 7 bin kişi için idam cezası istendi, 517 kişiye idam cezası verildi. Haklarında idam cezası verilenlerin 50'si asıldı. Kenan Evren bu idamlarla ilgili olarak adaletin nasıl sağlandığını yıllar sonra şu cümleyle ifade edecekti.
Savcı solcu yok. Mümkünse bir savcı bir solcu, iki savcı iki solcu.
Bu dönemde işkence rutin, sıradan bir sorgulama metodu haline geldi. Binlerce insana sistematik işkence uygulandı. 171 kişinin bu işkencelerde öldüğü belgelendi. Cezaevlerinde toplam 299 kişi hayatını kaybetti. Askeri yönetim sırasında 1980-83 yılları arasında 13 büyük gazete için 303 dava açıldı. Gazeteler toplam 300 gün yayın yapamadı. 39 ton gazete ve dergi imha edildi. 400 gazeteci için toplam 4000 yıl hapis cezası istendi. Bu gazetecilere toplam 3000 yıl hapis cezası verildi. Milli Güvenlik Konseyi'nin devletin bütün yetkilerini üzerine aldığı bu dönemde yapılan hiçbir şeye, alınan hiçbir karara itiraz etmek mümkün değildi. Zaten çıkarılan ilk kanunla bu yasaklanmıştı.
İşte rakamlarla kısaca anlatmaya çalıştığımız bu dönemde bu Milli Güvenlik Konseyi'nce yeni bir anayasa da hazırlanacaktı. Demokrasinin olmadığı, insan haklarının ayaklar altına alındığı böyle bir dönemde hazırlanacaktı yeni anayasa. Bunun için ilk adım ise kurucu meclisin oluşturulmasıydı. Konsey üyeleri direkt olarak kendileri tarafından hazırlanırsa inandırıcılığı olmayacağı için anayasa hazırlama işini kendi seçtikleri sivil üyelerden oluşan bir meclise yaptıracaklardı.